Bu gece 12 saatliğine tüm suçlar serbest. Arınma gecesi başladı. Siren az önce çaldı. Dışarısı ölüm sessizliğinde.
Camdan bakmaya korkuyorum. Sokakta tek bir insan bile yok ama az önce bir gölge geçti, koşar gibi.
Bizim sokakta mı? Nasıl yani? Herkes evine kapanmış olmalıydı. Kurallar bir saat önce başladı.
Evet ve az önce kapının önüne biri geldi. Zile basmadı. Sadece kapının önünde durdu. Hiç kıpırdamadan.
Kamera var mı? Yüzünü görebildin mi?
Hayır, başı öne eğikti ama bir şey fısıldıyordu. Camdan zor duydum. Ben buradayım, unutmadım.
Bu bir tehdit gibi. Geçmişten tanıdığım biri olabilir mi? Arınma gecesini böyle bir şey için mi beklemiş?
İmkansız. Kimseye zarar verecek bir şey yapmadım ama şimdi pencereye tekrar baktım ve o kişi yoktu. Sanki buhar gibi kaybolmuş.
Sakın dışarı çıkma. Perdeyi kapat, ışıkları söndür. Bu geceyi sağ çıkmak istiyorsan hiçbir sese cevap verme.
Tüm ışıkları kapattım. Salonda oturuyorum ama içeride yalnız olduğumdan emin değilim. Az önce üst katta tahta gıcırdadı. Çok net duydum.
Üst katta biri mi var? Evin kapılarını kilitlemiştin, değil mi?
Hem ön kapıyı hem arka kapıyı kilitlemiştim. Pencereleri de kontrol ettim ama üst kata çıkmaya korkuyorum şu an.
Sakın tek başına çıkma. Polis yok, yardım yok. Bu gece her şey serbest. Eğer biri oradaysa orada olmayı planlamıştır.
Bekle, yukarıdan bir ses daha geldi. Ayak sesleri ağır ağır yürüyor. Biri gerçekten evin içinde.
Telefonunu sustur, hareket etme, ses çıkarmadan dolaba ya da yatağın altına saklan. Arayan falan olursa cevap verme.
Yatak odasına geçtim. Dolabın içindeyim. Ayak sesleri yaklaşıyor. Artık merdivenlerden indiğini duyuyorum. Nefesimi bile tutamıyorum.
Bu biri değil, bu seni tanıyor. Evin içini biliyor. Sana doğru geliyor. Çünkü seni nereye saklanabileceğini tahmin edebiliyor.
Ayak sesleri durdu. Salonla yatak odasının arasında. Ama konuşmaya başladı şimdi. Diyor ki yıllar önce bir söz verdik. Sen unuttun, ben unutmadım.
Ne demek bu? Kime ne sözü verdin? Bu gece biri senden hesap soruyor olabilir. Geçmişinde böyle biri var mı?
Hayır, yani yıllar önce terk ettiğimiz bir ev vardı. O evde bir çocuk yaşamıştı. Kimse onunla konuşmazdı. Sonra o çocuk bir gün kayboldu. O günü hatırlıyorum şimdi. Biz onu dışarıda bırakıp kaçmıştık.